Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabını sohbetle ne yapmıştır? Yetiştirmiştir. Sahabe Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sohbetlerini dinleye dinleye mübarek femi şeriflerinden südur eden o ayetler, hadisler, ilahi beyanları dinleye dinleye sahabe-i kiram hepsi ne oldu? Birer yıldız oldu. Eshabi ken-nücumi bi eyyi müktedeytüm ihtedeytüm. Benim ashabım yıldızlar gibidir. Hangi birine tabi olursanız hidayeti bulursunuz buyurduğu efendim müçtehitler haline geldiler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin meclisinde dinleye dinleye bu hale geldiler. Ya Abdullah İbn Mesud radıyallahu anh mesela çobanlık yapıyordu. Deve çobanlığı yapıyordu. Ama Resulullah'ı tanıdı. Efendim ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dizin dibinden ayrılmadı. Ashab-ı soffadan oldu, ilim ehli oldu ve öyle bir makama çıktı ki Resulullah ne buyuruyor? Kur'an'ı Abdullah İbni Mesud'dan öğreniniz. Böylesine Kur'an'a vukufiyeti olan çok yüce bir şahsiyet. Evet, dinlemek, sohbet dinlemek çok önemli. Dinleye dinleye insan bak demek nerelere kadar geliyor. Ha belki sohbetin sonunda acaba hoca ne anlattı? Ben sadece kendi sohbetim için demiyorum. Yani her akşam bir hoca efendi sohbeti var. Lalegül kanalı, sohbet kanalı elhamdülillah. Pek çok şeyler öğreniyorsunuz buradan. Dolayısıyla belki sohbet bittikten sonra hatırında bazı şeyler kalmayabilir. Ya hoca ne demişti acaba? Bir anlat bakalım filan dediği zaman birisi belki kemküm edebilirsin, hatırlamayabilirsin, olabilir. Bir kardeşimiz yıllar önce böyle söylemişti. Ya hocam sohbete geliyorum, eve geliyorum, hanım diyor ki ne anlattı hoca, anlat bakalım. Aklıma bir şey gelmiyor. Aklıma gelmiyor yani. Zannediyorum ki yani dinliyorum ama kafam mı almıyor acaba? Sorulduğu zaman cevap veremiyorum. Fakat diyor iş yerinde bir mesele oluyor. Mesela dini bir mesele, bir fetva meselesi veya bir konu hemen aklıma geliyor. Ya diyorum ki bu mesele böyle. Nereden biliyorsun? Ben sohbette dinledim. He? Bu konu şöyle, Resulullah şöyle buyurmuştu. Mevla Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle efendim bir beyanı var. Ayet-i kerimede böyle diyor. O böyledir, bu böyledir, caiz midir, değil midir meseleleri ben o kadar efendim zamanla anlatmışım ki artık diyor iş yerinde adım hocaya çıktı diyor. Artık ona müdür bey demiyorlar, hocam buraya bir imza atar mısın? <laughs> Yani evraka imza atacak. Görüyor musun? Yani dinlediklerini ne yapıyorsun? Arşivliyorsun. Beyninin bir tarafına, gönlünün bir tarafına ne yapıyorsun? Arşivliyorsun. Her ne kadar o anda hatırına gelmese de ne anlattı ya ben unutuyor muyum acaba? Hafızam mı zayıflıyor? Hafıza da zayıflayabilir. Onun da pek çok sebepleri vardır. Ayrı dava ama onlar hep arşivleniyor. Vakti gelince, saati gelince, o mesele, gündem, konu oraya gelince hop arşivden çıkarıp ne yapıyorsun? Koyabiliyorsun. Onun için dünyada da ahirette de ne yapacak? Sohbet lazım olacak.